Of ya, ne kadar fakiriz. Kızım da sabahtan akşama kadar çalışıyor. Ben de keşke bir iş bulabilsem. Fakirim diye hiç kimse beni işe almıyor. Çok da acıktım. Acaba şu geçen hafta çöpten bulduğum pizza ve muzu yesem mi? Ama kızım da çok çalışıyor. En iyisi ona bırakayım.
Ay, her şeyim hazır. Ona o zaman çıkabilirim. Şurada bir bardak çöpten bulduğum su vardı. Onu da içeyim. Anne, çöpten bulduğum bir bardak su var.
Anne.
Onu içmek ister misin? Ay bir bardak. Heh. İster misin anne?
Yok kızım, gerek yok. Hepsini sen iç.
Tamam anne, ben işe gideceğim de çok açım. Ne şey var mı böyle yemem için?
Bak burada pizza ve muz var, yiyebilirsin.
Hı, tamam. Teşekkürler anne. Ben gidiyorum.
Bir şey değil. Hadi sağlıcakla git gel.
Ay, amin. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Kapıyı da kilitleyeyim şöyle. Of ya, inşallah müşteri gelir de böyle çıtır çıtır sımsıcacık bir ekmek alırım. Böyle belki peynir olursa içine peynir de koyarım. Peynir alabilirsem. Neyse ben kahve içme, ay kahve dünyasına gideyim. Heh.
Tamam tamam, ben karar verdim. Kesin bir iş bulacağım. Kızımı böyle çalıştıramam.
Of ya, sabahtan beridir hiç müşteri gelmiyor. Merhabalar, ne istersiniz?
Bir tane donat alabilir miyim?
Buyurun.
Parası.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Ay, akşamdan beri çalışıyorum. En iyisi ben şimdi 30 TL kazandım zaten. Gideyim ben en iyisi şey yapayım. Bakkaldan ekmek alayım. Zaten ekmek 10 TL'ydi. Peynir, üçgen peynirlerden alırım. Üçgen peynirlerden de alırım. Belki biraz pahalı olabilir üçgen peynirler ama şey yaparım. Deftere yazarlar. Bir şey olmaz. Ay bu bakkala ne olmuş böyle?
Üf, dumanlar hep. <clears throat> Merhaba bakkalcı abi.
Merhaba kızım. Merhaba.
Ben ekmek alacaktım da bir de üçgen peynirlerden.
Ekmek kalmadı ki kızım.
Ha, tamam.
Ama bugün bininci kişi olduğu için müşteri olarak sana 1 milyon dolar vereceğim.
Oo,
Bir miktar yani para.
tamam. Bize bu benim kartım mı şimdi? 1 milyon TL bunun içinde mi?
Evet.
Aa, hemen annemle bunu paylaşmam lazım.
Ya kızım bugün çok geç kaldı. Ne oldu acaba? Korkmaya başladım.
Hemen gideyim şöyle. Ayağımda da ayakkabı yok. Ayakkabı alırız artık bana. Şimdi biz birazdan bankaya gideriz annemle. Bankaya gideriz. Benim orada tanıdığım bir tane Nida adlı bir tane abla vardı. O da bize yardımcı olur. Ben tam bilmiyorum para nasıl çekildiğini.
Ay korkmaya başladım. Acaba kızım nerede? Çok geç kaldı.
Heh. Anne.
Efendim kızım.
Anne. Ben bugün markete ekmek ve üçgen peynir almaya gittim.
Efendim.
Kalmamış anne. Ama ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Anne, ben ekmek ve peynir almaya gittiğimde bakkalcı abi ben bininci kişi olduğum için bize 1 milyon dolar verdi.
Kızım zengin olduk. Yaşasın.
Bu kartla bankadan çekecekmişiz.
Hemen kendimize bir ev alalım.
Gel bankaya gidelim. Benim tanıdığım bir tane Nida abla var.
Kızım ben hiç kızım ben bankaya hiç gitmedim ki.
Benim tanıdığım bankada Nida abla diye biri var. O bize yardımcı olur.
Tamam. Sokakta da kostümlü biri dolaşıyor. Eğlence var herhalde. Ona da katılırız. Paramız bol.
Ama bence boşuna harcamamalıyız. Merhabalar Nida Hanım.
Efendim küçük kız.
Ya ben bakkala gittim bugün Nida abla. Tamam mı? Orada bak ben bininci kişi olduğum için 1 milyon dolar verdiler.
Evet.
Ben onu çekmek istiyorum bankadan. Bu karta koymuşlar parayı.
Tamam, kartı bana ver, hemen çekeyim.
Tamam, alın.
Çuvalla para çıkacak değil mi? Çuvalla.
Evet. Ve çekiyorum.
Anne gel.
Al bakalım, bunun içinde bütün para.
Oo.
Hanımefendi, size vereyim mi parayı?
Olur.
Evet, bence de anneme verin.
Ay gel kızım, bir tomar paramız oldu. İlk ev alalım.
Anne biz aynen ilk ev alalım, sonra bizim tanıdığımız hani şeyde adı neydi?
Evimiz çok eski.
Kıyafetçide bir tane Zeynep abla vardı ya, ondan kıyafetler alırız.
Tamam.
Hatta bize bu kıyafetleri o vermişti ama çok eskidiği için yırtıldı. Anne bence
O zaman verdiğinde yepyeniydi.
aynen şurayı alalım evimizi. Buraya arsa.
Yok kızım. Yok kızım, buraya almayalım. Bak şurada Zenginler Mahallesi var. Hastanenin karşısında, oradan alalım.
Tamam anne. Yalnız bir de şey bakkalcı amca demeyi unuttu ama bana bir kağıt vermişti, çek vermişti. Orada o Zenginler Mahallesi'nde bir de bizim arsamız varmış. İstediğimiz gibi ev koyabiliyormuşuz oraya.
Tamam.
Hadi gidelim.
Kızım ben herhalde birazcık yaşlandım. Yok, ben çok yavaş koşuyorum.
Hmm.
Sonra kuaföre gidip yeni kıyafetler alırız. Kuaföre gidip saçımızı yaparız, makyaj yaparız.
Ama ilk önce ne yapalım biliyor musun anne? İlk önce Zeynep ablaya gidelim, orada bize kıyafet versinler. Hatta sen arsayı al. Ben de o sırada Zeynep ablanın yanına gideyim anne.
Tamam.
Zeynep abla.
Efendim.
Efendim?
Zeynep abla. Merhaba. Ben şimdi kıyafet almak istiyorum da.
Efendim.
Bayağı paramız var bizim.
Ha, küçük kız, istiyorsan buradan ve buradan istediğin kıyafeti seçebilirsin.
Ben ilk önce üstüme giyineyim. Sonra şey yaparım. Anneme de alırım.
Tamam.
Yok bu kötü. Bu da kötü. Hah, bu güzel. Şimdi Zeynep abla ben sana parayı vereyim.
Tamam.
Buyur.
Ay ben de bir kızımı arayayım. Aha, acaba hangi arsaydı ya? 10, no, 19 mu no 20 mi? Dırın, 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 dırın.
Efendim anne.
Ya kızım bu bakkalcı amca sana 20. Arsayı mı 19'u arsayı mı vermişti?
Evet.
19 no.
Evet.
19'u mu?
Evet.
Tamam.
Ay annem nerede ya? Hı, oradaymış. Ay hala telefonu ben kulağıma dayıyorum. Annem kapatmış bir de. Aa anne ne aldın bakayım? Aa çok güzel bir ev. Anne bu arada ben sana kıyafetlerini getirdim. Neredesin anne?
Buradayım.
Al bunlar kıyafetlerim, bunları değiştirerek giyin anne.
Tamam.
Hala al. Ay hala diyorum. Şey al anne.
Aldım. Ben hemen giyinip geliyorum.
Tam giyin anne, sonra kuaföre gideceğiz. Hatta ben seni kuaförde bekliyorum. Kuaförcü Ecrin abla bizim saçımızı yapar.
Kızım ben direkt kuaföre gidiyorum.
Tamam anne, ben de gidiyorum. Kuaförcü Ecrin abla gelmiş mi acaba? Ben onu görememiştim ama tuvalete uğradığını düşünmüştüm. Acaba gelmiş mi?
Tamam.
Hah gelmiş.
Kızım ben bir de araba alıyorum.
Tamam. Aa, merhaba kuaförcü Ecrin abla.
Ne oldu Azra?
Ha, abla şey ben şey saçımı yapmak bir de makyaj yapmak istiyorum. Saçımı yapar mısınız?
Makyaj sanki biraz yaşına göre küçüksün ama istiyorsan yapalım.
Ya bakım yapsanız yeterli. Bakım yaparsanız yeterli.
Aa, çok güzel oldu. Şimdi de yüzüme yapar mısınız? Yani bakım yapsanız yeterli.
İstiyorsan başka bir saç modeli yapabilirim.
Yok, bu güzel, ben bunu çok beğendim. Bana saçıma bakım yap. Ay, yüzüme bakım yapın.
Tamam.
Ay, çok tatlı bir kız oldum. Teşekkürler Ecrin abla.
İstiyorsan saçını yıkayabilir misin istiyorsan burada?
Ha, ama saçımın modeli bozulmaz mı öyle de?
Saçını tekrar öreriz, daha güzel olur.
Olsun ya, böyle güzel, ben yıkamıştım zaten. Şimdi anneme yapın Ecrin abla.
Tamam.
Ay ne güzel oluyorum. Ay çok teşekkür ederim. Çok güzel oldum.
Bir şey değil, bu benim zaten yani görevim bu benim zaten.
Aa, çok güzel oldun anne.
Teşekkür ederim.
Çok güzel oldun.
Sen de çok tatlı oldun kızım.
Teşekkür ederim. Gelin kızlar. Gel kuzen sen de. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Gö. Evet. Gö. Gö. Rü. Şü. Rüz. Bye bye.